Ben proje ödevi olarak matematik tabusu hazırladım. Matematik tabusu tabu oyununun matematiğe dönüşmüş hali. Burada da tabuda kelimeler anlatırken burada matematik terimlerini anlatıyoruz. Örneğin çıkarma kelimesini anlatmaya çalışırken yasaklı kelimeleri kullanmıyoruz. Eksi, eksilmek, azaltmak kelimelerini çıkarmayı anlatırken kullanmıyoruz ve çıkarma kelimesini de kullanmıyoruz. Bunun bir diğer örneği yüzde, kare ve çıkarma gibi harfler, kelimeler oluyor. Kartlarda yazan alt bölümdeki kelimeleri kullanmadan anlatmaya çalışıyoruz bu terimleri aslında. Bildiğimiz doğru kelimeleri doğru kutusuna, yanlış bildiğimiz şeyleri de yanlış kutusuna açıklıyoruz. Tabi iki takımdan oluşuyor. İki takımın hangi önce oynayacağını belirlemek için zarı kullanıyoruz. Zarda en büyük çıkan sayı takım başlıyor. Örneğin mor takıma 4, mavi takıma 2 çıktı. Önce mor takım başlıyor. Yani mor takım anlatmaya başlıyor. Bildikleri kadar diyelim ki 5 tane biliyor. Bildikleri kadar ilerliyorlar. 1, 2, 3, 4, 5. Mavi takım 2 tane bildi. 1, 2. 2 ilerliyorlar. Burada özel bölümler var. Kırmızı, mavi ve sarı olarak özel bölümler hazırladım. Bu kırmızı başlangıca geri dön demek. Böyle mesela diyelim ki 6. noktaya geldik. Başlangıç noktasına geri dönüyor. Mavi takım bonustan 2 tane kare ilerlemiş oluyor. Sarıda da 2 ceza olarak 2 tane geri geliyor. Bitiş noktasına önce varan takım kazanıyor. Oyun 1,5 dakikadan oluşuyor bu şekilde.